Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ve yükselen Akrep olanlar için bir Türk kahvesi falı bakacağız. Eğer siz de Akrep Burcu'na niyet ederek geldiyseniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlıca hepinizin fincana böyle odaklanarak niyetlerinizi, dileklerinizi de dilemenizi istiyorum sevgili akrepler. Arkadaşlar böyle sesimiz evrende yankılansın. Yüksek sesle dileyin niyetinizi, dileğinizi. Evrende yankılansın. Böyle olumlu bir şekilde bize geri dönsün. Bekliyorum arkadaşlar sizi. Dileklerimizi, niyetlerimizi dilediksek başlıyoruz. Hemen hızlıca bir göz gezdireceğim. Önce size göstereyim. Oo. Önce şu karışıklığı bir siz görün sevgili akrepler. Şöyle bir bakalım. Aman. Arkadaşlar burada hemen şöyle size de göstereyim. Nerede şu? Şunu görüyor musunuz? Böyle resmen yılan derisini değiştirmiş artık. Böyle eski acılarınızdan arınmaya, kurtulmaya, artık böyle yeniden doğmaya başlıyorsunuz. Böyle artık o yükü, o acıyı bırakıyorsunuz. Her şey geride kalıyor. Resmen böyle hani tanıdıklarınızı bile tanımak istemiyorsunuz artık sevgili akrepler. Böyle biraz şu geçmiş aylarda yalnız kaldınız. Belki çok fazla eleştirildiniz. Korkularınızla da yüzleşmek zorunda kaldınız ama artık yepyeni bir düşünce, yeni bir hayat, yeni bir iş, böyle keskin bir değişim yapıyorsunuz sevgili akrepler. Böyle hani artık o deriyi, o sorunları, o sorumlulukları, her şeyi böyle geri plana atıp böyle yeniden böyle derin bir nefes alacaksınız. Burada kırık bir halkanız var. Bu böyle zaman zaman aile, böyle çocuğunuz olabilir, anneniz, babanız, kardeşiniz, böyle eğitim konularında böyle bir belirsizlikler olmuş. Hani biraz kafa yormuşsunuz, biraz üzülmüşsünüz belki geleceği hakkında, belki hani bir Yani bir başkalarının hayatı için artık çaba sarf etmeyi bırakın. Yani kendi hayatınız için biraz nefes almaya çalışın artık. Yani unutmayın, o halka açık kalsa da, kırılsa da, kapanmasa da bu bir aile. Aile bağınız her daim. Onlar var olduğu sürece, siz var olduğunuz sürece bu bir ömür boyu devam edecek sizin için. Bırakın kim ne yapmak istiyorsa onu yapsın sevgili akrepler. Bırakın. Ama siz yine bırakamayacaksınız. <laughs> Bu zaten kesin bir şey. Resmen yılan böyle boylu boyuna böyle deri atmış ya. Nasıl bir değişim istiyorsunuz? Nasıl bir değişime giriyorsunuz? Arkadaşlar bir de böyle örümcek ağınız var. Bu böyle resmen girdiğiniz bir yerde oluşan bir şey değil. Bu sizin sabırla böyle ince eleyerek, sık dokuyarak ördüğünüz bir şey. Büyük ihtimal bu işinizle alakalı çünkü fincanın ortasında çıktı. Hani zaman vermişsiniz, emek vermişsiniz, vakit harcamışsınız. Resmen böyle hani nefes almadım, çalıştım, nefes almadım, uyumadım, çalıştım gibi bir durum olmuş. Böyle ilmek ilmek örmüşsünüz o örümcek ağınızı. Hani kimse bunu mahvedemez. Kimse bunun üstüne daha bir laf söyleyemez. Resmen böyle yaptığınız emeğin karşılığını alacaksınız. Belki bir terfi, belki bir hani maaşınıza yenileme olacak. Ama o emeğinizi alacaksınız. Siz emek verdikçe daha da çok başarıya yükseleceksiniz sevgili akrepler. Arkadaşlar böyle 3 tane damlanız var. Bu dipte olduğu için arkadaşlığınızı temsil eder. Yani hani birini sağında, biri solunda, biri yakınınızda, biri uzağınızda bir arkadaşınız var, arkadaşlarınız var. Hani bir eleme şeyine gireceksiniz resmen. Hani belki yakındakini tutacaksınız, uzaktakinden hani artık arkadaşlığınızı bitireceksiniz ama hani gerçek dostunuzun kim olduğunu anlayacaksınız. Öyle bir durumun içine düşeceksiniz. Belki bir laf, belki hakkınızda bir konuşma olacak. Bu arkadaşlarınızı dahil olacak. Onların tavırları ve tutumlarına göre siz de arkadaşlığınızın dostluk mu, sadece hani öyle sohbet ettiğim arkadaşım mı? Hani bunu şey yapacaksınız. Buna karar verip yola ona göre devam edeceksiniz sevgili akrepler. 3 tane mum yakmışsınız. 3 tane dileğiniz var. Bir tanesi maddi, iki tanesi manevi bu dileklerinizin. Bir tanesi gerçekleşmek üzere ama hangisi inanın bunu bilemiyorum. Bunu siz daha iyi bilirsiniz. Ama 3 mum yakmışsınız, 3 dilek dilemişsiniz. Bir tanesi maddi.
Bir tanesi hani artık böyle olmak üzere, bitmek üzere, artık yani gerçekleşmek üzere resmen. Akrepler resmen böyle sevgili akrepler, anahtar figürünüz var. Yeni bir kapı. Hani bu işle alakalı değil. Belki böyle 6 ay içinde, önümüzdeki 6 ay içinde bir yeni bir ev. Hani bu ev alma, umarım öyle bir şey olur. Bunu çok isterim sizin adınıza ama sanki böyle hani bir anlaşamamazlık olacak, bir huzursuzluk olacak. Belki ailenizden ayrılacaksınız, belki de evinizi değiştireceksiniz ama bu önümüzdeki 6 ay içinde olacak. Yani ben biraz sizi böyle zorlayacak ama kenara attığınız o varsa o birikimleriniz sizi kurtaracak. Böyle resmen oh çok şükür dediğiniz noktaya geleceksiniz. Sevgili akrepler, siz düşünmeden, karar vermeden bir şeyinizi paylaşmazsınız. Ama istemeden de olsa çok sevindiğiniz bir olayı paylaşmışsınız. Bu dillenmiş ve resmen anlattığınız ve duyan insanlar, evet yani dostunuz olabilir, aileniz olabilir ama dört gözle bekliyorlar ya. Resmen dört gözle bekliyorlar hani yaptı. Acaba yapamadı mı? Acaba yapabilecek mi? Acaba ne olacak? Hep böyle bir merak var hayatınızla ilgili çevrenizden. Gözyaşınız olmuş sevgili akrepler. Şu geçtiğimiz 3 ay döneminde bir gözyaşınız olmuş, bir karamsarlık dönemine girmişsiniz. Resmen böyle enerjinizi tüketecek konuma getirmişsiniz kendinizi. Ama o günler böyle hop geride kalmış bakın. Şöyle göstereyim size de. Geride kalmış artık böyle refah, ferah, feraha doğru gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz artık o böyle şu deri değiştirmenin sonuna doğru artık geliyorsunuz. Ay böyle çok güzel geldi ya. Böyle resmen hani bu yılın derisi değiştirmesi, işiniz, hani verdiğiniz emeklerin artık karşılığını almışsınız, alıyorsunuz da resmen. Hanenizin içinde böyle damlacıklar var arkadaşlar. Bu damlacıklar böyle hani gözyaşı döküp de hani arındım, arınıyorum. Hani bu gözyaşı artık son hani der gibi böyle.
Şu dönemde çok fazla plan yapmayın. Biraz kendinizi dinleyin. Kendinizi dinleyip tanıyın. Çünkü ancak böyle yenilenmek böyle bir şey oluyor. Hani biraz arınma süreci, hani manevi olarak biraz kendinizi dinleyin sevgili akrepler. Arkadaşlar böyle çapraz çizgileriniz var. Şöyle siz de bakabilin, şöyle tutayım. <laughs> Böyle çapraz çizgileriniz var. Hani bu böyle çizgiler, kısa kısa görüşmeler, belki hayatınızda biri yok. Kısa kısa görüşmeler, kısa kısa böyle hani acaba, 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 acaba deyip hani böyle birilerine şans vermek istemişsiniz ama geçmişte yaşadığınız şeyler hep buna engel olmuş. Hep, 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 hep bir kıyaslama içine girmişsiniz. Yapmayın bunu sevgili akrepler. Hani acaba konumuna düşüreceğiniz kimseye zaman harcamayın. Bırakın gitsin. Yani resmen şuradan böyle kanatlarını açmış, tam hanenizin ortasında bir anka kuşunuz var. Yani bu yılan derisi değiştirmesi gibi bir şey aslında. Küllerinizden yeniden doğduğunuzu simgeliyor. Böyle acılar bitti, artık güçlenme zaman diyor ya resmen size. Çok şey öğrendiniz. Kötü tecrübeleriniz oldu. Bu kötü tecrübeler size hani belki deneyimlememeniz gereken şeyleri deneyimlediniz ama bunlar daha böyle ayaklarınızı yere daha sert basmanıza sebep oldular. Artık bu kötü tecrübeleri hayatınıza taşımaya başlayın. Çünkü hani ya bak bu böyle oluyor, artık bunu yapmayacağım. Bu da böyle oluyor, bunu da yapmayacağım. Artık yeter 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 diye diye böyle güzel bir yol çizmeye başlayacaksınız. Bunu da yapın. Hayatınızda yeni bir kapı açılıyor, yeni bir döneme giriyorsunuz. Gerçek dostunuzu tanıyacaksınız. İşte yükselişe geçiyorsunuz. Maddi fırsatlarınız olacak bu dönemde sevgili akrepler. Sadece söylemem gereken şey şu size. Çok fazla düşünerek, stresle, aman diyorum sağlığınıza dikkat edin. Hani siz böyle hani küllerinizden yeniden doğmaya çalışırken hani ruhani şeyi de geri plana atmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu küçük de kalp olabilir, yorumunuz olabilir, fikriniz olabilir. Bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili akrepler. Hoşçakalın.